Teşekkürler. Zaten aşağı yukarı aynı şeyleri söylüyorduk. Bu anlamda bir denk düşme oldu. Ee, bağlantıya gitmeden önce bendeniz e, Cumhur İttifakı'nın, AK Parti'nin ve M H P'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı'nın seçimler neticesinde aldığı oy oranını koruduğunu söylüyordum. Bu Cumhurbaşkanı tarafından da ifade edildi, Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da ifade edildi ve Sayın Bahçeli tarafından da şimdi ifade edilmiş oldu. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor aslında, yani Cumhur İttifakı'nın iki bileşeni AK Parti ve M H P sonuçlardan memnun. Bu Cumhur İttifakı'nın devam edeceği anlamına geliyor. Türkiye'yi iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştırma konusunda beraber ortaya koyduk, koydukları iradeden vazgeçmeyeceği, vazgeçmeyecekleri anlamına geliyor. Ve bu tabii ki de yine iki genel başkanın da altını çizdiği şekilde e, önümüzdeki dört dört buçuk yıllık süreçte Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılında Haziran ayında yapılacak olan milletvekili genel seçimleri ve Cumhurbaşkanlığı genel seçimlerine kadar e, seçimsiz bir süre geçireceğini e, teyit etmiş oluyor. E, doğrusu bunu kıymetli buluyorum ben, çünkü son dört beş yıl içerisinde tabii ki şüphesiz seçimlerden kaçılmaz, seçimler yorgunluk oluşturmaz, siyasetin tıkandığı noktalarda o tıkanıklığı açmak için seçimler çok elzemdir, çok iyi kurtuluş reçeteleridir seçimler. Ama <coughs> pardon, son dört beş yıl içerisinde de Türkiye biraz sık aralıklarla seçimler, referandum, ondan sonra erken seçim ve tabii ki onun öncesinde yedi Haziran ve bir Kasım seçimleri, tekrar edilen seçim. Bu takvimi düşündüğümüzde birazcık fazla seçim yapmaya başlamıştık sanki. Yani vatandaş da bundan e, yorgunluğu ifade ediyordu. Zaman zaman siyasetçiler de yorgunluğunu ifade ediyordu. Biz yorumlayıcılar da yorgunluğunu ifade ediyordu. Bu anlamda önümüzde seçimlerin olmadığı istikrarlı bir dört buçuk yılın olması e, birinci olarak not edilecek bir şey ve Bahçeli de bunu not etmiş oldu. İkincisi, bu seçimler özelinde birazcık daha konuşmaya devam edersek, genelde ittifaklar, yani hem e, Cumhur İttifakı hem de C H P'nin başını çektiği ittifak oy oranlarını korumakla birlikte bu anlamda e, yirmi dört Haziran'da, yani bundan sekiz ay önce yapılan seçimlerde e, aldıkları oyun üzerine bir de bugün güven oyu almakla birlikte bugün karşımıza çıkan o meşhur Türkiye haritasının, yani hani seçimlerden sonra hangi partinin nereyi kazandığını farklı renklerle ifade ettiğimiz, bizim de ekranımızda, T R T'nin de ekranında sık sık beliren o haritanın bugün artık daha renkli bir harita olduğunu görüyoruz. Oylar muhafaza edilmekle birlikte yerel seçimlerin karakteristiği gereği ve ittifak yapıları, ittifak sistemleri gereği e, illerde, ilçelerde partilerden birbirlerine geçişler olduğunu görüyoruz. Bunu da tabii ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve onun e, onunla birlikte ortaya çıkmış olan bu ittifak sistemiyle açıklıyoruz. Bakın şimdi bugün Ankara'daki sonuca baktığımızda, İstanbul'daki sonuca baktığımızda, Türkiye'nin birçok ilindeki sonuca baktığımızda ve Ankara, İstanbul gibi büyük illerin belediyelerindeki sonuçlara baktığımızda oranlar yüzde kırk beş ile yüzde elli beş arasındaki oranlar. Yani yüzde yirmi beş ile yüzde otuz ile yüzde otuz beş ile bir ilde ya da bir ilçede belediye başkanlığı seçiminin, yerel seçimlerin sonuçlandığını çok görmüyoruz. Çok sık rastlanan bir durum değil. Dolayısıyla bu ittifak sistemi yerele de geçmiş. Bizim Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi için ifade ettiğimiz o yüzde elli artı bir diye, yani oyun yüzde ellisini alan ve üzerine artı bir oy alan kazanacak dediğimiz o formülasyonun yerelde de işlediğini görüyoruz. Bir diğer e, başlık bu geçişkenlik e, noktasında. E, tabii ki e, muhakkak Güneydoğu Anadolu'da e, Cumhur İttifakı'nın e, aday Cumhur İttifakı ve o bağlamda AK Parti'nin e, H D P ile arasındaki e, seçim yarışı bize çok şey söylüyor. Bakın oradaki belediyelerin birçoğunu e, H D P bir önceki yerel seçimlerde AK Parti'den almıştı.